Oturumu yöneten arkadaşımızın da ifade ettiği gibi bizim için önemli olan bayrağımız ve vatanımız. Bunun için gözümüzü kırpmadan hayatımızı verebiliriz. Veririz de. Asla ve asla bayrağımız ve vatanımıza gölge düşmesini dahi istemeyiz. Siyasetçinin böyle olması lazım. Siyasetçinin ahlaklı olması lazım. Siyasetçinin siyaset yaparken zenginleşmemesi lazım. Siyasetçinin bir gruba değil, bir kişiye değil, bir sınıfa değil, seksen beş milyona hiçbir ayrım yapmadan hizmet etmesi gerekir. Eğer siyasetçi bu ülkenin çıkarlarını düşünüyorsa kendi çıkarlarını, ailesinin çıkarlarını geri plana atması lazım. Böyle bir siyasetçi istiyoruz. Böyle bir yönetim istiyoruz. Ahlaklı bir yönetim istiyoruz. Ahlaklı bir siyaset istiyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Ve bunun için mücadele edenleri fırsatımız oldukça, yeri zamanı oldukça anıyoruz. Kamer Genç bunlardan birisiydi. Elinde bir fenerle, elinde bir fenerle meclis kürsüsüne çıktığı zaman her türlü saldırıya rağmen düşüncelerini özgürce ifade ederdi. Onu rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Uğur Mumcu, Uğur Mumcu böyleydi. Evet, Uğur Mumcu bir siyasetçi değildi ama Uğur Mumcu kalemini satmayan yürekli bir gazeteciydi. Kuvayi Milliyeciydi. Kalpaksız Kuvayi Milliyeciydi. Elbette ki kalemini satmayanlara baskılar olacaktır. Tehditler olacaktır. Yıldırmalar olacaktır. Hatta onlara yönelik olarak cinayetler de işlenebilecektir. Uğur Mumcu bunlardan birisiydi. Kalemini satmadı, dik durdu, onurlu durdu ama hayatına kastettiler. Ama her yıl, her yıl Uğur Mumcu'yu binlerce kişi anıyor ve hatırlıyorsa ve onu saygıyla anıyorsa onun bıraktığı kalıcı iz daha sonraki gazetecilerin tümüne örnek olsun istiyoruz. Yani havuz medyası değil, özgür medya istiyoruz. Kalemini satmayan gazeteci istiyoruz. Televizyonlara çıkıp gazeteci kisvesiyle iktidarın bütün yanlışlarını savunanlara gazeteci demiyoruz. Onlar gazeteci değil. Adı gazeteci. Kalemini satana gazeteci denmez. İşin özü budur değerli arkadaşlarım. Orhan Erinç, Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğini bir dönem yaptı. Cumhuriyet Vakfı Başkanlığı'nı yaptı. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı'nı yaptı. O da aramızdan ayrıldı ve onu da sonsuzluğa uğurladık. Hem Cumhuriyet Gazetesi'ne, hem ailesine, hem basın camiasına Başsağlığı diliyoruz. Allah'tan rahmet eylesin diyoruz. Hepi, hepimiz benzer olaylarda üzüntülerimizi dile getiriyoruz. Ama sonuçta her birimiz zorunlu olarak, kaçınılmaz olarak o yolculuğa bir gün çıkacağız. Önemli olan o yolculuğa çıktığımızda arkada bıraktığımız güzel şeyler. O güzel şeylerle anılmak istenir. Değerli arkadaşlarım, İsveç'te iğrenç bir olay oldu. Büyükelçiliğimizin önüne, çok özür dilerim ama bir soytarıyı getirdiler. Karanlık bir provokatör ve ona bir provokasyon eylemi yaptırdılar. Kutsal kitabımızı bizim elçilik önünde yakılması söylenmiş, geldi yaktı o sefil kişi. Amacının ne olduğu o kadar aşikar ki resmi görmek için özel bir zeka düzeyine sahip olmak gerekmiyor. Git provoke et demişler. İsveç-Türkiye ilişkilerini gelmiş bu sefil kişi bozmak için her türlü provokasyonu yapmış durumda. Ama üzülerek ifade edeyim, İsveç yönetimi devlet zekasından yoksun seyretti durdu bu provokasyonu. Hiçbir şey yapmadı. Bu oyunun oynanmasına açıkça izin verdiler. O pislik o kadar alçalmış bir adam ki iğrenme duygusundan başka bir şey hissetmiyor insan. Dolayısıyla her inanca saygılıyız, her kimliğe saygılıyız, her yaşam tarzına saygılıyız. İnançlara saygı göstermek insan olmanın da bir gereğidir. Bunun da altını özenle çizmek isterim.